Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugün grip yani diğer adıyla influenza'yı konuşuyoruz programımızda. Belirtileri ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Nurcan Güler bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Ee, sabah şahane bir sunum dinledik sizlerden.
Ya, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Şimdi de bir kez daha vurgulayalım istiyoruz. Çünkü e, gündemden düşmüyor grip, nezle, soğuk algınlığı. Hele ki şu mevsimde, yani mevsimsel hastalıklar dediğimizde ilk akla gelen mutlaka grip oluyor. Geçtiğimiz senelerde maalesef Covid'ti. Grip o kadar da anılmıyordu. Şimdi artık pandemi bitti ya da azaldı, öyle mi demek daha doğru? Azaldı belki de demek daha doğru. Grip yine gündemde.
Hı hı.
Geçmeyen öksürükler, baş ağrıları, halsizlikler gibi bir sürü şikayet var, belirti var. Ee, ve galiba e, evrim geçirdi yine ki e, çok uzun süreler sürdüğünü söylüyor birçok insan bu şikayetlerin. Şimdi biraz sizden dinleyeceğiz. Göğüs hastalıkları açısından değerlendireceğiz bunu. İnfluenza nedirle başlayalım dilerseniz. Buyurun.
Şimdi başlayalım. İnfluenza senin de belirttiğin gibi aslında gripin diğer bir ismi. E, grip genellikle halk arasında bazen karıştırılabiliyor nezle ve grip diye.
Hı hı.
Yani nezle olan herkes grip olduğunu söylüyor. Aslında doğru değil. Nezle soğuk algınlığı. Grip ayrıca ciddi bir enfeksiyon hastalığı.
Evet.
Nedeni de bir virüs. İnfluenza adı verilen bir virüs sebep oluyor.
Hı hı.
Bu virüs A, B ve C olmak üzere üç tane tipi var. En sık böyle pandemiye neden olan, en ağır seyreden influenza A. B tipi sadece insandan insana bulaşırken C tipi de sadece hayvanlardan hayvana bulaşıp hastalık yapabiliyor.
Hı hı.
İnfluenza A hayvanlardan insanlara, insandan insana da bulaşabiliyor. O yüzden işte domuz gribi, kuş gribi bu çeşitlemeler influenza A'da gözüküyor. Bu virüsün etrafında bazı antijenik proteinler, bazı yapısal yapılar var.
Hı hı.
Bunlarda değişiklikler, mutasyonlar bu çeşitliliğe sebep oluyor. O yüzden de mevsimsel olarak her yıl farklı suşlar ortaya çıkabiliyor ve bunlara yönelik de işte aşı programları onlara yönelik olarak yapılıyor.
Hı hı.
Pandemi bitti diyebiliriz çünkü Covid, Covid pandemi yaşamıyoruz şu anda. Onu da influenza ile birlikte ara ara Covid vakaları da geliyor ama ben benim klinik tecrübem influenza biraz daha ağırlıkta gibi.
Evet. Bu sene.
Bu sene influenza biraz daha ağırlıkta seyrediyor.
Hı hı.
Evet hocam, girizgahta da söylediğim gibi çok şiddetli öksürük, hatta uykudan uyandıracak kadar şiddetli öksürük. Ee, bu ciddi anlamda zaten hayat kalitesini olumsuz yönde etkiliyor. Öksürük başlı başına bir problem. Bunun haricinde e, işte burun akıntısı, halsizlik, e, ateş, baş ağrısı gibi birçok belirtisi var.
Evet. Hı hı. Evet.
Sizlerden dinleyelim mi? Çünkü az önce de söylediğiniz gibi nezle ile grip çok karıştırılıyor.
Evet.
İkisinin de belirtilerinde farklar var. Ee, hem bunu da rica ediyorum sizden. Bu farkları da dile getirerek belirtilerini sıralayalım.
Hı hı. Evet, influenza, e, ağır, daha, e, nezleye göre, soğuk algınlığına göre biraz daha ağır bir klinik tabloyla karşımıza çıkıyor. Burada ateş daha yüksek ateş, e, ka-, olabiliyor, otuz sekiz otuz dokuzlara, daha dirençli ateş, iki üç gün süren ateş yakınmaları olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Nezlede daha hafif ateş görüyoruz. Bazı çok nadir, e, böyle yüksek ateş görüyoruz. Daha kısa süreli ateşler ortaya çıkabiliyor. E, influenza'da halsizlikler, e, kas ağrıları çok şiddetli oluyor. Nezle ya da soğuk algınlığında bunlar bu kadar şiddetli olmuyor.
Hı hı.
Halsizlik influenza'da iki üç haftaya kadar sürebiliyor. Nezle daha çok çabuk iyileşebiliyor. Ama burun akıntısı, böyle boğaz ağrısı gibi bulgular nezlede biraz daha fazla gözüküyor. Öksürük her ikisinde de gözükebilir ama gripte dediğiniz gibi daha şiddetli öksürükler ortaya çıkabiliyor. Ee, gripin, e, grip öldürücü olabiliyor, nezle öldürücü değil.
Hı hı.
Gripin aşısı var, nezlenin aşısı yok.
Evet, maalesef ki.
Böyle. Hı hı.
Evet ama gripten de dediğiniz gibi çok çok daha korkuyoruz. Çünkü e, araştırmaya kalktığımızda, arama motorlarına yazdığımızda griple ilgili e, çok öncesinde, belki hala tabii ki devam ediyor mutlaka ama bu kadar yüksek oranlarda değildir.
Hı hı.
Ölüm oranlarına denk gelebiliyoruz.
Evet, evet.
Hatta pandeminin ilk çıktığı zamanlarda gripin daha çok öldürücü olduğunu e, birçok bilim insanı, birçok doktor savunmuştu. E, çok yüzlerce, binlerce insan gripten maalesef hayatını kaybetmiş. Ama bazı istisnalar var elbette. E, gripin öldürücü olabilmesi için, e, ya da böyle sormayayım, şöyle sorayım. K O A hastalığı varsa, kişinin akciğer tahribatı varsa, e, gripin ölümcü ol-, ölümcül olduğu, e, söylenebilir mi? Bu doğru bir tabir midir? Beni düzeltir misiniz bu anlamda?
İnfluenza, e, e, hafif seyirli olabilir ve ağır seyirli olabilir.
Hı hı. Evet.
Hafif seyirli de biraz önce konuştuğumuz gibi işte öksürük, yani bunlar gerçi nezleye göre ağır oluyor ama, e, influenza'nın ağır seyrine göre hafif oluyor.
Hı hı.
Öksürük, ateş, halsizlik, kas eklem ağrıları. Bunlar tedavilerle kontrol altına alabiliyoruz. Ama bazen, e, e, influenza A R D S dediğimiz akciğer tutulumuna neden olabiliyor. Akciğerde, e, bakteriyel enfeksiyon olmadan, e, mikro bakteriyel, hani ateş, antibiyotik kullandığımız bakteriyel enfeksiyonlar olmadan tutulum yapıp akciğerde solunum yetmezliğine ve diğer organlarda da yetmezliğe sebep olabilecek hastalığa neden oluyor.
Hı hı.
Yani Covid gibi, Covid nasıl öldürücü olmadan önce akciğerler, akciğer tutulumu yapıp öldürücü olabiliyorsa, A R D'ye sokabiliyorsa, influenza da benzerini yapabiliyor.
Evet. Hı hı.
Ee, ama influenza tabii e, Covid'den e, pandemi döneminde kıyaslarsak eğer influenza daha azdı. Covid'in öldürücülüğü, akciğer tutulum riskleri daha fazlaydı. İşte e, üç yılda iki ile üç milyon kişi dünyada influenza oluyorsa iki yüz elli, iki, iki yüz elli ile beş yüz bin civarı kişi de influenza nedeniyle hayatını kaybedebiliyor.
Hı hı.
Bu unsurlarda tabii bağışıklık sisteminin güçlü olması çok önemli. Bağışıklık sistemi güçlü olan kişiler bunu daha kolay atlatabiliyorlar. Ama işte bağışıklık sistemi düşük kişiler, altmış beş yaş üstünde olan hiçbir ek hastalığı olmasa bile bu konuda risk grubu içinde. K O A H, astım ya da herhangi bir kronik akciğer hastalığı olanlar, şeker hastalığı olanlar, işte kanser hastalığı olanlar, tansiyon hastalığı olanlar, çocuklar, beş yaş altındaki çocuklar, gebeler bu konuda risk, risk içindeler.
Hı hı.
Bu yüzden bunların hem kendilerini influenza virüsünden korumaları, bunun için işte kapalı, kapalı ortamlara bu dönemlerde çok fazla girmemeleri, işte maske kullanmaları, odaları sık havalandırmaları, hava sirkülasyonunun sık olması, işte günlük C vitamini bir gram civarında C vitamini almaları, bol sıvı tüketmeleri gibi koruyucu tedbirler de öneriyoruz bu kişilere.
Hah, tam da onu soracaktım, evet. Hı hı. Evet.
Ve tabii ki en önemli koruyucu tedbir aşı olması.
Hı hı.
İnfluenza mevsimi Ekim'de başlıyor, Aralık ve Şubat aylarında pik yapıyor. Daha sonra Mayıs'a doğru, Mayıs'ın sonlarına doğru da tamamen azalıyor. Bu yüzden de işte Eylül, Ekim başları gibinde e, grip aşıları e, ortaya e, Sağlık Bakanlığı tarafından veriliyor eczanelere, hastanelere.
Hı hı.
Onları olmasını, evet tek doz grip aşısı olmalarını öneriyoruz.
Tek doz mu hocam? Hı hı. Evet, yani grip aşısı olmaması gereken bir, e, kesim yok. Doğru mu anlıyorum?
Şu, yani şöyle, bizim önerimiz mesela ek hastalığı yoksa altmış beş yaşın altındaysa illa olacak grip aşısı illa olun diye bir baskımız yok. Ek hastalığı olmayanlarda da sadece altmış beş yaş üstüne Dünya Sağlık Örgütü öneriyor aşıyı.
Hı hı.
Ama o olabilir, isteyen tabii ki olabilir, olmalarını öneriyoruz ama hani şiddetli bir öneri o konuda yok. Aşı konusunda da alerjisi olmayan herkes aşı olabilir. Bazı tabii bazı şey aşı olmadan önce dikkat edilmesi gereken her aşıda olduğu gibi kurallarımız oluyor. İşte onun öncesinde bağışıklığı baskılayan ilaçları almamış olmak. Dolayısıyla o da aşının etkinliğini azaltmış oluyor.
Evet.
Onlara dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı, evet. Ee, az önce nasıl korunuruzdan bahsettiniz, e, hocam. E, gripten korunmak için işte odanın havalandırılması, toplu taşıma kullanımına dikkat edilmesi ya da toplu alanlara dikkat edilmesi gibi. E, ben şeyi merak ediyorum açıkçası. Özellikle toplu taşımalarda ve toplu alanlarda, e, grip olan kişinin bir kere maske takması gerekiyor.
Evet.
Bu kesinlikle, ama buna dikkat edilmeyebiliyor maalesef.
Hı hı.
E, havada tutulumuyla alakalı bir açıklama yapabilir misiniz hocam bize?
Tabii zaten damlacık yoluyla bulaşan bir hastalık, solunum yoluyla bulaşıyor.
Evet.
Kişinin işte hapşırması, öksürmesiyle ortama yayılıyor.
Hı hı.
Yani nefes alıp verdiğiniz zaman siz de onu e, Yoğunluğuna göre havadaki e, soluyorsunuz.
Evet.
E, burada tabii şeylere de dikkat etmek gerekiyor. İşte kişinin hapşırırken eliyle değil de işte dirseğiyle kapatması. Çünkü elini hapşırıyor, daha sonra başka bir yerlere dokunuyor.
Her yere.
Oraya başka biri dokunduğunda oradan alıyor. E, sık sık ellerin yıkanması da tabii bunların arasına ekliyoruz.
Hı hı.
Yani ellerimizi sık sık da yıkamak gerekiyor.
Evet, bu da önemli bir kıstas. Peki, e, kişi az önce bahsettiğiniz şikayetlerle size geldi. Öksürük, işte hapşırık, e, halsizlik, baş ağrısı gibi.
Hı hı.
E, belli ki grip ama sizden, e, alacak tabii ki onayı. Anamnez aldınız, sonra nasıl testlerden geçiyor hasta?
Ee, Şimdi şöyle, zaten e, grip e, eğer influenza ise hasta çok böyle kesin belli olarak geliyor. Ciddi bir kas ağrısıyla geliyor, halsizlikle geliyor, yüksek ateşle geliyor. Burada düşünüyoruz.
Hı hı.
Tabii e, grip benzeri bulgulara neden olan nezle dışında bir sürü virüs var. İşte adenovirüs olabiliyor, R S V olabiliyor, e, paramiksovirüsler olabiliyor. Bunlar için test yapıyoruz. Covid testi gibi burundan bir sürüntüyle virüs testi yapıyoruz.
Hı hı.
Orada hangi virüs pozitifse ya da virüs varsa e, yanıtını alıyoruz. İşte eğer e, influenza pozitif gelmişse ona göre tedavisini şekillendiriyoruz.
Evet, e, bir de şimdi ateşten bahsettik. O yüzden ateşle ilgili de bir şey sormak istiyorum hocam. Düşmeyen ateş, dirençli ateş ya da böyle de adlandırılır.
Hı hı.
E, kaç dereceye kadar ateş korkulmaması gereken bir tablo oluşturur? Yani kaç dereceden sonra direkt olarak bir doktora müracaat etmek gerekir?
E şimdi otuz sekiz dereceye kadar olan ateşler, subfebril ateşler. Bunları e, çok tedavi önermiyoruz. Nezlede de görülebildiği için e, bunlar için e, çok direkt hemen doktora gelin gibi bir şeyimiz yok.
otuz sekiz normal.
Nezle otuz sekize kadar olan ateşler.
Aha. Hı hı.
Ama otuz sekiz ve üstü ateşlerde doktora başvurulması ve ateşin düşürülmesini öneriyoruz.
Hı hı.
Ama böyle otuz yedi buçuklara falan düşürmeyi de çok önermiyoruz.
Evet. Şimdi dilerseniz tedavisinden bahsedelim. Hazır ilaçlara geçmişken, işin medikal tedavisine geçmişken daha doğrusu.
Evet, ilaçları.
Nasıl tedavi ediyoruz influenza'yı?
İnfluenza'yı genellikle e, tek bir tane zaten ilacı var. E, şu an aktif olarak kullandığımız o ilacı kullanıyoruz ama bunun öncesinde tabii semptomlara, yani hastanın şikayetlerine göre tedavi şekillendiriyoruz.
Hı hı.
İşte ateşi varsa ateş düşürücüler veriyoruz. Kas eklem ağrıları şiddetliyse ağrı kesiciler veriyoruz. Hastanın oral alımı, yani ağızdan alımı yoksa, sıvı alamıyorsa serum bazen takabiliyoruz. Çok önermiyoruz serum takmasını ama hasta ciddi bir bulantısı varsa, kusması varsa, sıvı tedavisi alamıyorsa o zaman e, serum, sıvı desteğini biz serumla sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Günlük bir gram C vitamini almasını öneriyoruz. İşte burun akıntısı, burun tıkanıklığı varsa onlara yönelik tedaviler veriyoruz. Onun dışında virüse etkili diye direkt bir tane ilacımız var. Yani şu anda aktif kullandığımız bir ilacımız var. Oseltamivir. Genellikle onu kullanıyoruz ama amantadin, rimantadin daha önceki yıllarda kullanılmış. Şu anki virüse direnç geliştirdiği için bu grup ilaçları şu anda pratikte çok kullanmıyoruz.
Pratikte kullandığımız zaten herkesin, halkın da çok iyi bildiği Tamiflu, Oseflu, piyasa isimlerini de söyleyeyim. Ee, onları kullanıyoruz. Günde iki tablet. Tabii burada bu ilacın etkili olabilmesi için, aslında en iyi etkili olabilmesi için ilk kırk sekiz saatte başlamak gerekiyor. O yüzden böyle çok yüksek ateşiniz olduğu ya da otuz sekiz derece ateşiniz olduğu zaman işte hastaneye gelip aslında test yaptırmak e, öneriyorum. Böylece erken tedaviye başlarsak çok güzel erken yanıt alabiliyoruz bu hastalarda.
Evet, serum önermiyoruz çok dediniz hocam. Neden?
Ya biz e, tabii ki serumu e, hastalara çok gerekli olmadıkça önermiyoruz. Çünkü her e, şeyin bir yan etkisi var. Sonuçta damar yolu açılıyor.
Mutlaka.
Orası bir enfeksiyon kaynağı, direkt vücuda giriş yolu olduğu için. O yüzden e, yani hasta eğer ağzıyla su içebiliyorsa oradan almasını e, öneriyoruz. Onu tercih ediyoruz.
Evet. Peki ilaç alırken az önce bahsettiğiniz, e, grip ilaçlarını kullanırken hastanın kan sulandırıcı almasının bir artısı olur mu? Bu da çok konuşulur çünkü.
Yok, bu, bu şey influenza'da kan sulandırıcı eğer ayaktan şeyse, e, ayaktan hastaysa önermiyoruz, öyle bir şey yok.
Diğer viral, e, enfeksiyonlarda hiçbirinde önermiyorsunuz kan sulandırıcı.
Hiçbirinde yok. Aa.
Tamam. E, beslenmesine dikkat ediyor, uyku düzenine dikkat ediyor.
Tabii uyku düzeni dinlenmesine dikkat ediyor.
Hı hı.
Bunlara dikkat ediyoruz.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı influenza ile ilgili doktor hanım?
Başka influenza ile ilgili söylemek istediğim.
Birçok noktaya değindik zaten.
Evet, her şeyine değindik, e, tedavisine değindik, tanısına değindik.
Evet. Hı hı.
Ee, başka bağışıklık sisteminizi yüksek tutun diyorum. Yine sabah söylediğim gibi bağışıklık sistemini yüksek tutmanın en iyi yolu sevgi.
Evet.
Ne kadar bol sevgi, bağışıklık sistemimiz o kadar güçlü.
Aa.
<laughs> Bugün de özel olarak da herkesin sevgililer gününü kutluyorum.
Evet. Evet. Ben de sizin sevgi gününüzü kutluyorum hocam.
Ee, <laughs> Ay, teşekkür ederim.
<laughs> Bol sevgili bir, e, yıl, bir ömür diliyorum sizlere.
Sağ olun.
Bütün, e, takipçilerimize, bizi izleyenlere aynı şekilde.
İnşallah, inşallah hepimize.
E, çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel bilgiler öğrendik sizlerden. Bir başka programda başka bir konuyla tekrar sizleri ağırlamak isterim.
İnşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Görüşürüz.
Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.